Madem yasak var ne yapalım, dışarı çıkamıyoruz, bari online derse girelim. Allah Allah, bugün sınav var galiba. Vallahi içimde gram eğitim aşkı kalmamış.
Bakayım.
Vallahi kalmamış. Aman ya Rabbi. Bu hangi ders? Bu hangi hoca? İmdat, bilgisayarımda yabancı biri var. Bak Filiz Hoca hala slide atıyor. Bir dur be slide kadın, bir dur. İlk önce şunları bitireyim. Arkadaşlar biz ne olduk böyle ya? Yanlışlıkla aramızdan biri iyi dersler yerine iyi dertler mi dedi? Resmen online ders işliyoruz ya. Ya ben okul açıkken daha rahat geçiyordum dersleri. Üzerimde pijamayla okuldan mezun olacağım ya. Allah'ım, kep takmam gereken yaşta neden maske takıyorum? Aha Burak, sınav başladı, gel buraya. Bunlar nasıl soru lan? Olay buraya kadar geldi mi? Hocam merhaba, istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz? Heh, iyi o zaman ben çözmeyeyim. Çünkü istediğim hiçbir soru yok. Önceden sınava sınavdan bir gün önce çalışırdım. Şimdi sınav esnasında çalışıyorum. Soru 1. Dünya ile güneş arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Sadece arkadaşlar. Ben bu ilk soruyu görüntülü cevaplamak istiyorum. Bakın güneş hem kendi etrafında hem dünyanın etrafında böyle döner. Hoca sistemi kapattı lan.